Adaylarımızın beş tane mi hakkı oluyor?
Merhaba. Merhaba. Selam.
Diloş.
Hoş geldin.
Ozan nerede?
Kız tek mi geldin?
Ben de geldim. Ozan seni tebrik ediyorum gerçekten. Yani büyük beladan kurtulmuşsun kardeşim.
Nasıl yani?
İzlemediniz mi?
Kırmızı Odayı gördüm. Olayın aslını biliyor musun?
Aslı ne olayın?
Bilmiyorum. Bildiğin ekstra bir şey var mı?
Ben de şey diyecek sandım, bir oyundu falan filan diyecek sandım.
Ee, ben de arkadaşı dedim ki yeni mi aklın başına geldi hani bir anda nasıl çağırabiliyorsun Kırmızı Odaya?
Evet.
Dedim ki sana tweet atmıştım beyinsiz diye. Gerçekten kanıtlamış oldun dedim.
Ben birebir yapmadım. Sebebini öğrenmem gerekiyor.
Heh.
Konuşamadım.
Sebebi normal. Oğuzhan'a söyle. İstersen soralım Oğuzhan'a ne konuştular.
Oğuzhan anlattı.
Ben söyledim zaten herkese burada.
Buse ile e, şimdi Mert'le şey...
Ya Buse ile Berke, Ben Buse ile Berke arkadaşlar selamlaşabiliyorlar.
Berke işte. Ya.
Neden hani biz selamlaşamıyoruz?
Hayır, benim idrak edemediğim konu bu kız neden bugünü bekledi?
Mert kardeşim,
Siz zaten çok yakınsınız.
Hayır ha işte yani anladın mı?
Zamanlamayı ben de. Ki bir, Bu arada...
Bu senin gibi bir adama da yapılmaz bu.
Berke zaten siz can ciğersiniz.
Böyle bir adama da yapılmaz.
Falan filan sıkıntı yok onda. Ama şimdi Rümeysa ile Oğuzhan çok can ciğer olsa ne olacak, olmasa ne olacak?
Evet.
Ve dünkü mevzulardan sonra bu bir altyapıydı.
Ya bizim
Bu bir çıra yakmaktı, çırayı.
Ee, Yani beni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Olabilirler, olmayabilirler. Ben artık hiçbir şekilde ilgilenmiyorum.
Sen de farkındasın.
Beni, bana sevgisi olan bir erkek o kırmızı odada oturamaz kardeşim.
Oğuz'u çağırmak istiyorum.
Yanlış yapıyorsunuz. Gerçekten erkek gibi davranmıyorsunuz arkadaşlar.
Yanlış yaptım Ne var? Yanlış, yaptığım şeyi söyle bana.
Yanlış yapıyorsunuz.
Neyi yanlış yaptım mesela? Yanlış yaptığım bir şey söyle bana şu anda.
Nefret ettiğim bir kızın kırmızı odasına neden girersin?
Böyle...
Beni kimin çağırdığını bile bilmiyorum.
Ben seni, anlama,
Gittim oraya, ben sen çağırıyorsundur zannettim. Bir baktım Rümeysa var.
Bunları. Kendini önemseme de yani. Sadece...
Ben de bu arada Rümeysa'yı sorguluyorum. Oğuzhan
Hayır, ne demek kendini önemseme de ya? Hani ne demek sen?
Ya sana karşı tavrım değil benim.
Ya bana karşı tavrın değilse benimle konuşmayacaksın. Bak oraya bakacaksın, bana bakma.
Uyguladıklarım tutarsız olduğu için ben şu an bu konuşmayı yapıyorum sana.
Rümeysa'nın da söyledikleriyle yaptığının arasında müthiş tutarsızlık var.
Heh, Aynen.
Onunla birebir yapmam gerekiyor. Sen geldin buraya, ben robota dönüyorum.
Aynur'dan başka şu an çağırmazsın.
Takmıyor, göndermiyor. Bunu birebir konuşmam lazım. Çünkü o da şu an söylemleriyle müthiş tezat düşüp böyle bir şey
Bana nasıl tepki veriyor biliyor musun?
Beni kırmızı odaya davet ettiler. Ben icabet ettim, gittim.
Sanki ben Ölüyorum aşkından sanki.
Düşman kalmıyorum.
Çocuğun aşkından ölüyorum da kanka hani.
Konuşmam gerekiyor.
Bu kadar mı yani? Bu anı mı bekledin?
Sen bu kızla konuşmak istemiyordun. Arkadaş olsa dahi bunu bana belirttiğin halde.
Beni kırmızı odaya davet ediyor. Ben sen de sen davet ettin zannettim. Bir baktım Rümeysa var.
Tamam gördün, hemen çıkabilirdin yani.
Hayırdır dedim, oturdum. Direkt bana zaten düşman olmayalım dedi. Ben benimle alakalı konular açıyor. Ben direkt senin konu konu konunu Erkek adam dedim böyle olur yavrum.
Kırılmaz o, getir takım.
Sen izlediğin zaman anlarsın bölümleri.
İzleyince ona karar vereceğim erkek olup olmadığını.
Anladın mı? Aynen. İzlemeden önce de kimseyle, benle değil, yeni tanışma yoluna girdiğin insanlara da bu şekilde konuşma. Anladın mı?
Yeni tanışma yoluna girdiğim insanlar...
Gireceğin insanlarla da bilmeden bir şeyleri gidip de ona karşı sen böylesin, erkek değilsin, bilmem nesin deme.
Ya şu an kimseyle tanışma yolunda değilim. Kimseyle de girme. Ben senin gibi değilim.
Anladın mı?
Ben senin gibi değilim.
Evli karar vermeyin.
Bir bakıyorum.
Sessiz kalıyorum abi ben.
Bu adam şu anda çalışması lazım.
Bir bakıyorum Oğuzhan İlayda'yı Kırmızı Oda'ya çağırmış. Sonra aradan sonra Rümeysa çağırmış. Benim gerçekten artık ben kaldıramıyorum bunları.
Görüntü bana da geçen bir görüntü değil arkadaşlar. ben de...
Sonra bana dışarıda fanlar diyor ki ne oldu da hani bu çocuğa ne oldu? E bunlar olduğu için ben soğuyorum.
Ben de anlamadım.
Bitiyor bende yani. Bitiyor.
Bak, İlayda zaten sen bittikten, ilişkimiz bittikten sonra Kırmızı Oda muhabbeti oldu. O da seninle alakalı konuşmak
Ağzını kapat Murat.
Oğuzhan arkadaşım.
içindi. Seni çağıramadım, İlayda'yla muhabbetim var.
Ben o kırmızı oda özel alan ya o kırmızı oda.
İlayda'yı çağırdım. Kimi çağırabilirim başka?
Özel alan ya orası.
Kimi çağırabilirim başka?
Niye bağırıyorsun?
Kırmızı odaya birini çağırman gerekiyor.
Tamam tamam sakin ol.
Sen bana bağıramazsın.
Kimi çağıracaksın? Kimi çağıracaksın?
Bağırma bağırma.
Seninle muhatap olmak istemiyorum.
Ya işte böyle konuşuyor kardeşim.
Olsun, sen
Oğuzhan.
Sürekli konuşarak beni alt etmeye çalışıyor.
Seni tutup çekmesinin sebebi belki de Oğuzhan'la sizin ilk haftalardaki muhabbetleriniz olabilir.
Sen niye bana orada yazıyorsun? E onun da ilk haftalar kimlerle muhabbetleri vardı. Şu an konuşuyor mesela.
Tamam o
Biri gelip bir şey demiyor. Herkesin burada ilk haftalar birileriyle bir muhabbeti var. Herkes oturup yan yana da sohbet edebiliyor.
şimdi bak bu şey
Ben bunu anlamıyorum, anladın mı?
Evet, bir tek senle Oğuzhan gelince problem oluyor. Evet doğru, bu şöyle problem oluyor.
Evet, ben bunu anlamıyorum.
Ee, Rümeysa ile Oğuzhan yan yana gelince çok büyük bir olaymış gibi gözüküyor.
Ay Buse o konuşuyor. Herkes sayayım yani burada.
Çünkü
ama bu hafta ilk günden beridir böyle. Bu niye böyle ben de bilmiyorum.
Tamam, ben bundan rahatsız oluyorum ve bunu dile getirmek istedim.
Ben de bu niye böyle bilmiyorum ama siz ilk
Bu kadar basit.
Ne böyle?
Yani kimseye hesap da vermeyeceğim.
günden beri, ilk günden beridir Oğuzhan'la Rümeysa bir muhabbeti gündem oluyor yani bir isimleri yan yana geçtiğinde.
Peki o zamanlar bir de hiç yan yana gelmiyorlar ya, böyle geldiklerinde böyle şey oluyor.
İkisi de istiyordu.
Burada millet neler neler
Ozan da Rümeysa şey
Editlerden
yapıyor.
Oğuzhan da.
Ben ağzımı açmıyorum, affedersiniz ama yani arka taraflarda neler neler dönüyor.
mislendiler falan.
Milletin ilişkisi varken burada hiç o mevzulara girme, girmeyelim, çıkamazlar yani. O yüzden zorlamasın beni.
Milletin ilişkisi varken mi?
Konuşuruz sonra. Her şeyin yeri var.
Nasıl milletin ilişkisi varken?
Konuşalım ama.
İlişki deyince ben yalnız
Yo, her şeyin yeri var.
Rümeysa otuz gün dinlenmek sana bomba gibi gelmiş. Resmen yani gerçekten bahsettiğin Rümeysa'nın bahsettiğin gibi olduğunu görüyorum şu an.
Bir sebep, bir niyet, bir, bir hani masum bir sebep var. Böyle bakıyorum ya.
Ozan, Ozan.
Ya ciddi anlamda bak. Yani ben tecrübelerime güven. Ortada bir etkileşim, bir yükselme olabileceği ihtimali vermiyorum Dilara. Rümeysa'nın Oğuzhan'a karşı yükselebilme ihtimalini vermiyorum. Varsa arka planda bir şey var bunun için. Netim.
Ben Oğuzhan'ı ilk başta hiçbir şey hissetmiyordum. Bir anda yükselmeye başladım. Bu evde her şey oluyor. Unutma.
Bir ikinizin bak ikinizin ilişkisindeki o gidişat çok sallantılıydı.
Ki o...
Sizin.
Hayır, ilk iki üç hafta çok iyiydi. Sonradan yaptığı şakalardan dolayı siz bu konuya vardınız.
Ya hem ama bak bir şey diyeceğim. Benim genel mantığımda ki yani Oğuzhan bilmiyorum dışarıda böyle kısıtlayan, bilmem kıskanan bir tip değildir de diye düşünüyorum. Evde nasıl bir kendi karakterini mi yansıtıyor bilmiyorum. Tamam mı?
Ben de çözmüştüm evde hangi karakterini yansıtıyor.
Hani bu kadar baskıcı, mobbingçi bir işte kızlarla arkadaş olmam deyip sana bugün, dün mü bugün arkadaş olarak bir bakın.
Dün.
Senin kendi ağzından demeçlerin var.
Ha.
Ben arkadaş olarak bir şey yapamam vesaire.
Evet.
Rümeysa bu sefer gidiyor diyor ki hani hani düşman gibiyiz, duvarlarımız var, biz selamlaşabilecek duruma gelebilelim diyor. Arkadaş hani de selam, orada da arkadaşlık. Ya sen arkadaşlığa karşı değil misin arkadaşım? Bunu burada dile getiremiyoruz.
Evet. Niye oturuyorsun? Niye arkadaşça konuşuyorsun? Ve senin eski şiplendiğin bir insan.
Sadece şip bu arada. O şipi yani sanırsın e, evlendiler gittiler de bu kadar da büyüdü de bu olay aslında. Yani oradan beri de kurtulamıyoruz yani bu olaydan.
Evet.
Gerçekten son ana kadar böyle peşimizden sürüklendi bu olay ya.
Aynen öyle. Sen nasıl bu görüntüyü verebiliyorsun?